Evet.
Merhaba.
Saat 12 1 2.
12 1 2 3 saat. Size bir şey göstereceğim. 1 2 3.
Yeni yavrular.
Sarman gene doğurdu.
Ama çok bakmıyor yanlarına. Dün gece doğurmuş.
Evet.
Yeni doğum günleri 4 Ağustos arkadaşlar.
Oo. 1 2 3 4. Tiplere bak.
Arkadaşlar bu dişi bu arada. Üç renkli olanlar kedilerde %99'u dişi oluyormuş.
Şuna bak. Fare surat. Şuna bak. Şeye benziyor. Koala mıydı ağacı sarılanlar? Onlara <laughs> benziyor. Yat bakayım. Yat bakayım.
Tembel hayvan da var arada sırada. Hadi ünlü oluyorsun, yine iyisin.
Geçen sefer de doğum yapmıştı. Bu sefer 5 tane doğurdu. Bir tanesi maalesef
40.
Mortingen Streile. Sarman. Dışarıda da biraz büyük olan yavrular olduğu için mecbur
İçeriye aldım.
içeriye aldık, evet.
Ben de yanam seni kısır.
Sinek ısırmış, evet.
Gece 12 12. Gece 12 1 2.
12, 1, 2, 3.
12 1 2.
Sarman şöyle yat da göstereyim Sarman.
Ben 12 1 2 diyorum.
Bak bak ayağa bak ayağa.
Bana ne? Çak çak.
Ayağa bak. Şöyle bir dur bakalım.
Oh. Ayağı.
Şöyle yapalım. Heh.
Butuk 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 butuk. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda bunlar için
İsim seçeceğiz, evet.
isim seçeceğiz. Bir dahaki bu videomuzun altına yazın.
İsim önerileri yazın.
Evet,
Ben size yine göstereyim.
isim önerilerini yazın. Biz de buradan atıyorum. Ben bir tane şey seçtim. Atıyorum ben bu renkli kedimizi seçtim.
Bunda da siyahlıklar var.
3 tane isim seçeyim. En beğendiğimi de ona koyayım.
Evet.
İstediğiniz isimleri yorumlara yazın lütfen.
Şu aradaki de gözükmüyor. 2 tane siyah beyaz.
Hayır, 3 tane.
2 tane, ha, 3 tane siyah beyaz. Bir de şu aradaki renkli var. Merak etme, almayacağız yavrularını.
Ay anne, bir şeyler atıştıralım mı?
Atıştıralım. O günlere bak.
Arkadaşlar size birazdan video çekmeye başlarız. Biz birazdan diyoruz ama artık bir cumartesi.
Yo, daha çekmeyiz. Biraz daha büyüsünler, öyle çekeriz.
Ne?
Değil mi kızım?
Bunun adı Sarman Dev. Dev. Arkadaşlar şunun adını Sarman veya Arman yakışmaz mı?
Cinsiyetleri falan bir belli olsun.
Hayır, cinsiyetleri belli olmadan direkt kura çekeceğiz. En sevdiğimizi seçeceğiz. 3 tane isim Arkadaşlar birkaç isim seçeceğiz çok istediğimiz. Sonra onları bir kağıtlara yazacağız. 2 tanesini ben, 2 tanesini annem, 3 tane yani 3, 6, 9, 12 tane isim beğeneceğiz içlerinden sırayla.
Hı hı.
Ya sırayla yazarız 12 tane. Onlardan annemle üçer üçer seçeriz.
Kura çekeriz.
3 tane çekeceğiz. En sevdiğimize koyacağız kedinin adını.
Tamam. Öyle yapalım. O zaman bye bye. Bunlarla birlikte toplam 9 kedimiz, bir köpeğimiz oldu arkadaşlar.
Kaplumbağamız.
Bir kaplumbağamız, 2 kurbağamız.
Bir de balık alacağız.
Tabii bir de balık. Bana da bir tane huni alırız.
Huni ne ya?
O canım.
Anne huni ne?
Delireceğim çünkü yakında. Kedi üretim fabrikası gibi oldu ev.
Ne alaka? Huni ne alaka?
Öyle derler. Çıldıranlara böyle huni takarlar.
Getireyim mi?
Yok. Bizim evde yok ki.
Kağıtını yapayım.
Olabilir. Olabilir. O zaman kapatalım.
Bu short video mu olacak normal mi?
Normal video ama kısa 5 dakikalık bir video olacak.
Evet, isimleri bu videonun altına bekliyoruz. Bize isimler söyle. Yavruları böyle çirkin çirkin isimleri istemem. Evet.
Evet. Hadi kapatalım.
Ters düz takla, düşman akla, baş baş durma, videomu like'la. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Mama varmış.